Kız yapma sana anneciğim. Niye böyle yapıyorsun sen? Kote. Kız kime diyorum? Duymuyor musun beni? Alo. Huu. Pişt. Şimdi geliyorum ama. Ben ne yapacağım şimdi seni? Şimdi geliyorum ama. Niye söküyorsun anneciğim? Ha? Niye söküyorsun onları? Derdin ne? Sana diyorum hey. Derdin ne derdin? Aa, bir de ısırıyor beni. Kız. <laughs> Isırma, ısırma. Ah, bacağımı ısırıyor ya. Kız şaşırdın mı? Ha? Ay yapma anneciğim, acıyor, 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 acıyor. <laughs> Bak bak söktürmedim diye ısırıyor Sarp beni. Isırıyor beni, söktürmedim diye. Aa gitti kolum, vallahi gitti kolum. Aa, <laughs> çok acıdı. <laughs> Aa gitti vallahi çok acıdı.